Evet dostlar, herkese selamlar. Selamünaleyküm, aleyküm selam. Evet, güzel bir çiftlikten yola koyulacağız. Geçenki videoda kaldığımız yerden aynı şekilde devam. Evet, aracımızın içine girdik.
İyi seferler.
Çalıştırdık aracımızı. Evet, nereye gidiyoruz bir görelim bakalım. Yükümüzü aldık. Aynı şirketten. Manastır'dan Üsküp'e bir yolumuz olacak. Yolculuğumuz olacak. Evet, fare bize sıkıntı çıkarıyor. Evet, aracımızı çalıştırdık. Park frenini indirdik. Süt yükümüz var, 21 ton. Üsküp Vilko şirketine götüreceğiz bu yükü. Yolculuk başlasın. Evet, ağırdan ağırdan gidelim. Şöyle görelim sağımızı solumuzu. Böyle şirketleri seviyorum abi.
Sola dönmeye hazırlanın.
Çiftlik şirketleri en sevdiğim şirketlerin başında geliyor.
Sola dönün.
Evet. Yol kontrolümüzü yapalım. Her iki taraf serbest, geçebiliriz. Evet, Balkan keşfine devam. Makedonya sınırları içerisinde yolculuğumuza devam edeceğiz. Manastır'dan nasipse Üsküp'e,
Sola dönmeye hazırlanın.
yolun bizi götürdüğü yere gideceğiz artık.
Sola dönün ve sonra sağa dönün.
Evet, nasılsınız dostlar? Umarım iyisinizdir. Keyfiniz, neşeniz yerindedir.
Sola dönün.
Evet, hızlıca bir dönüş yaptık.
Döner kavşakta ilk çıkışı kullanın.
İlk çıkıştan çıktık.
Şimdiki çıkışı kullanın.
Buradan da sola döneceğiz.
Sola dönün.
Evet, yol kontrolünü yapalım. Burası serbest. Buradan da sen de geç kardeş. Sen bekle otobüs. Çok şükür buradan da çıktık. Evet, önümüz dağlık bölge.
Yine güzel yollar bizi bekliyor diye umuyorum. Grafikler şahane. Ultra kalitedeyiz. Böyle bir kendim bir an Karadeniz yolunda falan hissettim yani. Bol yeşillik var. Evet, sağda bir tır park etmiş. Evet, sizi sollayabilir miyiz? BLG Lojistik. Yol sollamaya pek müsait değil. Ama ben kollayacağım.
Düz ilerleyin.
Şöyle ara ara bakacağım. Bulduğum ilk müsaitlikte sollayacağım sizi. Vallahi tabelaları da görüyorum ama okuyamıyorum. Evet, yol serbest. Gelen giden yok. Evet, geçtik gittik. Seni de sollarsam güzel olacak. Seni de solladım. Geçebiliriz artık şeridimize. Ama şu Duster'ı da sollarsak iyi olur. Seni de geçeyim. Evet, tamamdır. Sollama işlemimiz bitti. Önümüz açıldı artık. Keyfimizi sürelim. Yollar şahane. Bulgaristan'da da böyle 3 şeritli yol vardı. Bilenler bilir. Şu an bura iniş olduğu için tek şerit. Rampa çıkanların 2 şerit olması mecburi zaten. Tırmanma şeridi bir tanesi ağır araçlar için. Diğer şeritte sollamak isteyenler için onların kullandığı şerit oluyor. Rampa çıkışı olursa burada bu sefer de biz iki şerit olacağız. İniş tarafı tek şerite düşecek.
Bakalım bu inişin çıkışı olacak mı? Seni de bir sollayayım. Atağa kalktık. İnşallah sollarız. Evet, solladık. Çok şükür. Sollayabilecek kadar bir boşluk oluştu. Zamanlamamız iyiydi. Az daha geç kalsam sıkıntıydı yani. Araç da devrini almıştı. Gaza bastığım gibi atıldı yani. Evet, yol iki şerit şu an bize. Diğer tarafa tek şerit. Bu demek oluyor ki rampa çıkacağız. Bakalım rampa dik olacak mı? Nasıl bir rampa olacak? Evet, şu an fazla rampa değil. Şu an bir rampa tırmanmaya başladık. Çok hafif rampa sayılır bunlar. Rampa hafif dahi olsa adamlar koymuş yani iki şeridi. Sağ olsunlar. Evet, sinekler rahatsız ediyor bizi. Evet, seni de sollayalım. Yollar muhteşem ya. İşte ben böyle yolları acayip seviyorum ya. Acayip keyifli burada tır sürmek. Eyvah eyvah aman. Of, çok şükür durabildik. Çok şükür. Az daha nane yiyorduk. Tam sollayayım dedim. Gazı kökledim abi. Baktım virajdan Volvo tır belirdi. Dedim eyvah. Durabilir miyiz? Kökledim freni. Frene de zamanlama basmam iyi oldu. Tam böyle saliselik gecikme ile bassaydım önündeki araca vurabilirdim. Neyse ki korkulan olmadı. Çok şükür. <clears throat> Evet, Üsküp'e de yaklaşıyoruz herhalde. Bayağı bir yol kat ettik. Bir 10 dakika oldu herhalde. 4 euro geçiş ücreti ödedik. Evet, bölünmüş karayolundayız şu an. Navigasyonun sağ üst köşede varacağımız yer belirdi. Gördüm oradan ufacık. Demek ki çok yolumuz yok. Az kaldı varacağımız yere. Evet, sollama serbest. Jettir Baba 100. Evet, peşinden girelim. 7 euro geçiş ücreti ödendi burada. Evet, Renault bizi bekledi sağ olsun. Geçişimize müsaade etti.
Sağda kalın ve sonra sağdan çıkın.
Evet, sağdan çıkacağız. Muhtemelen şehir içine geldik artık.
Sağ çıkışı kullanın.
Pristina Pristina yazıyor hala tabelada. Oğlum biz Üsküp'e gelecektik.
Sağa dönmeye hazırlanın. Sağa dönün.
Bu Skojpe bir şey yazıyor. Üsküp demek herhalde. Olabilir mi? Olabilir.
Sağa dönmeye hazırlanın.
Evet, firmaya da vardık. Üsküp keşfedildi diyor.
Sağa dönün.
Şöyle ileriden döneceğiz herhalde. Buradan.
Son durağa geldiniz.
Evet. Yükü indireceğimiz adrese geldik. 7 numaralı rampayı bize vermişler. Yanaşalım o halde.
Evet, arkamıza bakarak kontrollü bir şekilde yanaşalım. Evet, kapanışı da yapayım yavaştan. Evet dostlar, videomu beğendiyseniz beğenmeyi, kanalıma abone değilseniz abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Diğer maceralarımı kaçırmamak için Instagram Kadir Karaman Official hesabımı takip ederseniz ayrıca sevinirim. Diğer maceralarımızda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Evet, yeşilimizi yaktık. Tamam, arkayı da vurduk. Evet, kendinize iyi bakın. Evet, araba çalıştı. <laughs> Stop edelim. Görüşürüz.